Evet, burada bir bina vardı. Çok da güzel süslü görünüyordu. E, depremin e, gündüzki depremde yıkıldı. Şunlar da hala duruyor. Sağlam. Ve bu sokaktakiler hepsi yıkılacak. Şu karşıdaki yolun sağı solu hepsi yıkılacak. Bunlar kısa sürede toparlandılar. İşlerine devam ediyorlar. Bu kısım sağlam görünüyor. Burada da devam ediyorlar işlere. Bir tek bu sağlam. Bu diğerler gördüğün o baştan şöyle ee, sanırım şu sağlam. Şurası sağlam sanırım. Diğerleri bütün boş görünüyor. Boşaltılmış, ağır hasarlı zaten. Alt kısımları hepsi darmadağın. Yakın video çekmiştim daha önce. İşte buralar böyle bu şekil yıkılacak bunlar. Hepsi ekmek fırınıydı burası. Esenlik'te, Esenliğe yeri de gidiyor onlar da hepsi boşaltıyor. İşte bu şekil. Yani bu son görüntüleridir artık bunları yani e, kaç sene sonra bakalım yeni haline nasıl bir şey olacak, nasıl bir görünüm olacak. Eski halinin son görüntüleri olacak bunlar. Burada bina vardı, bu da yıkıldı. İşte şu arkadakiler hepsi yıkılacak. Şurası sağlam gözüküyor galiba. Orada iş devam ediyor. Şunlar boşaltılmış, şunlar gidecek, şunlar hepsi yıkılacak binalar. Evet. Yani bu sokak baştan başa sağ ve sol hepsi gidecek. Yerler bir olacak, dümdüz bir tarla olacak. Ne güzel cıvıl cıvıl bir yerlerde buralar hepsi güzel iş yapıyordu buralarda.
Kaç aile, kaç şeyler burada ekmek kazanıyordu. Yuva kurmuşlardı, yuvaları vardı buralarda. Kiracı olan da mutluydu. Ev sahibi olan da herkes mutluydu. Ama şu an herkesin düzeni gitti işte. Her biri ayrı ayrı memleketlere gittiler. Allah bilir daha ne zaman yuvalarına dönerler. Yuvaları nerede kurulur bilmiyorum. Şurada kepçe çalışıyor. Daha yıkım devam ediyor işte. Bu şekil. Ee, bu yataklar, düşekler bunlar ee, burada şey diyoruz onlara. Ee, romanlar. Romanlar bunlar. Bu güneşin önünde böyle kalıyorlar işte, topluyorlar şeylerde hani e, şeyler ne diyorlar bak çocuk orada şey yapıyor. Eskileri topluyorlar işte. Onlar da bir ekmek parasının peşinde çırpınıyorlar işte. Hiçbir şey kolay değildir. Hiç kimse için bir şey kolay değildir. Her biri farklı bir sıkıntıyla ekmek parasını kazanmaya çalışıyor. Canını riske atıyorlar işte. Böyle. Evet, bu kısımlar dümdüz yıkılmış. Kepçe devam ediyor. Hatta iki tane kepçe orada devam ediyor. Buralar hepsi gidecek yani. Bu sıcakta çadırın içinde ekmek parası için çaba veriyorlar işte, çalışıyorlar. Buraya sıkıyor, inşaat malzemesi satıyor. Böyle buralar hepsi yıkılan yıkılmış, daha yıkılmayan yıkılacak. Bir garibim daha burada yol kenarında satışları yapmaya çalışıyor ama buraya kimler geliyor, kimse yok ki gele. Allah gönül isterdi ki her şeyde birazını alıp götüreyim ama kendimi taşıyamıyorum ki orada şeyleri taşıyayım. Evet.
Şöyle alayım. Evet, şuralar hep avukatları, daha üst düzey çalışanlar buradaydı. İşte bu yol Yıldız Büfe'ye çıkıyor. Öyle diyeyim. Yıldız Büfe'nin yoludur bu.